Merhabalar. Sizlere Windows 10'da yeni kullanıcı eklemeyi göstereceğim. Böylelikle çocuklarınızın onlara uygun olmayan web sitelerine girmelerine engel olup zaman kısıtlaması yapabilir, zararlı uygulamalardan da uzak tutabilirsiniz. Diğer aile üyelerinin de kendi hesaplarıyla oturum açmasını sağlayabilirsiniz. Diğer kullanıcılar kısmından ise ailenizin bir parçası olmayan kişilerin oluşturduğunuz başka hesapla oturum açmalarına izin verebilirsiniz. Böylelikle kendi hesabınızdaki verilerin de gizliliğini ve korunmasını sağlamış olursunuz. Yeni kullanıcı ekleme sayfasına gelmek için Başlat, Ayarlar, Hesaplar, Aile ve diğer kullanıcılar. Burada bahsettiğim gibi çocuklarınıza ve aile üyelerinize hesap açmak için Microsoft hesabı ile oturum açı tıklayacaksınız. Diğer kullanıcılar hesabından başka biri için bu bilgisayara başka birine ekle kısmına tıklayacağız. Kullanıcı adı, güvenli hale getirmek için de parola girebilirsiniz. İsteğe bağlı girmeyebilirsiniz de. Ben göstermek amaçlı bir parola gireceğim. Diyelim ki parolanızı unuttunuz. Burada güvenlik soruları var. Zaten parola girdikten sonra bu güvenlik sorularını kesinlikle cevap vermeniz gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra ileriye tıklıyoruz. Bu şekilde diğer kullanıcı hesabını ekledik. Hesap türünü değiştirebilirim. Standart kullanıcı yerine yönetici yapabilirim bu hesabı. Standart kullanıcı yapmamızın amacı bilgisayarımızdaki ayarları bizden başkası değiştirememesi için ya da bazı şeyleri kısıtlamak amacıyla standart kullanıcıyı kullanıyoruz. Özellikle aile üyelerinizdeki çocuklarınızın bilgisayar ayarlarını kısıtlamak için, bazı şeyleri engellemek için de standart kullanıcıyı kullanabilirsiniz. Standart kullanıcı olarak kalsın, tamam diyorum. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Evet, diğer kullanıcı kısmımız geldi. Diğer kullanıcı kısmı yanına tıklayalım. Parolayı girelim. Parolayı yanlış girdiğimizde deneyelim. Parola yanlış. Tamamı tıklayıp parolayı sıfırla dediğimde parolanızı sıfırlayacaktır. Güvenlik sorularını doğru yanıtlarsanız. İptal diyelim. Doğru parolayı giriyoruz.
Bu şekilde cihazınız için gizlilik ayarlarını seçin diyerek burada kısıtlamalar yapabilirsiniz. Kabul et diyorum. Masaüstümüz açıldı. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.